Az zarar görmesini istiyorum. Hadisenin bir günahı yok ki. Sevdi, sadece sevdi o yani.
Yani aslında burada konumuz ha- hadise değil, yani e, sadece hadise değil ya da hadisenin ne günah vardı ki değil. Mehmet Dinçerler ve Hadise evliliğini etkiler mi? Mehmet Dinçerler'in bu maddi sorumlulukları, borçları, iddiaları, mahkemenin bu talebi reddetmesi, yani bu, bu bağlantıları konuşuyoruz aslında.
İşte bu söylemler, bu söylemlerden dolayı Hadisenin günahı ne ki diyorum. Evliliği ya onlar belli ki her şeyi konuşmuş, anlaşmışlar. Hadise bence her bir detayı biliyor.
Peki Ebru Gündeş'e devam edeceğiz. Ee, anneciği Müjgan Hanım e, son yolculuğuna uğurlandı ve dostları da Ebru Gündeş'i yalnız bırakmadı. Görüntülerimiz var.
Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş geçtiğimiz gün annesi Müjgan Bilgin'i kaybetmişti. Ünlü şarkıcının annesinin koronavirüs sebebiyle hayatını kaybettiği öğrenilmişti. Dün arabeskin güçlü sesi annesi Müjgan Hanım'ı son yolculuğuna uğurlamak üzere cenaze alanına geldi. Ünlü şarkıcıya ünlüler dünyasından birçok isim çelenk yolladı. Ebru Gündeş yeri geldi uzaklara daldı. Yeri geldi yere eğildi. Murat Boz, Mustafa Ceceli, Derya Uluğ gibi isimler şarkıcıyı yalnız bırakmazken Ebru Gündeş nihayet tabut başında dua etmeye başladı. Zaman zaman zor anlar yaşayan ünlü şarkıcı kameralara belli etmek istemese de ara ara gözyaşlarına boğuluyor ve bunu vücut diliyle belli ediyordu. Zincirlikuyu mezarlığına geçen Gündeş ve yakınları cenaze namazını kıldı.
Din olarak İslam'dan razı olmuş bir mümine olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin.
Ebru Gündeş bir ara ayakta durmakta zorlandı.
Hem merhumeye hem hazırının toprak altında bulunan bütün geçmişlerine Rabbim rahmet eylesin. Geride kalan ailesine sabırlar, hayırlı, huzurlu, sağlık, afiyet dolu uzun ömürler nasip eylesin.
Hocanın sözlerinin sonlarına doğruysa artık annesini bir daha göremeyeceğini hatırladı ve yeniden gözyaşlarına boğuldu.
Bütün geçmişlerine Rabbim rahmet eylesin.
Ünlü şarkıcıya biz de Beyaz Magazin olarak bir kez daha başsağlığı diliyoruz.
Evet, Müjgan Hanım son yolculuğuna uğurlandı. Yakınları ve sanatçı dostları da Ebru Gündeş'i yalnız bırakmadı.
Allah rahmet eylesin.
Tekrar Beyaz Magazin ailesi olarak başsağlığı diliyoruz Ebru Gündeş'e de.
Ebru'nun şu videodaki haline baktığımda Hayatında çok derin izleri olan ve hayata büyük bir boşluğa sebep olacak birini uğurlarken görüyorum. Anne. Anne kelimesi kaç yaşında olursak olalım, kim olursak olalım. Her birimiz annemizin başımız sıkıştığı zaman gidip dizine yatmamışız mıdır? Acıktığımızda her birimiz annemizin evine gittiğimizde o üç yaşındaki çocuk olmamış mıyızdır? Anne.
Evet.
Her ne kadar biz, inan bakın şu an tüylerim diken diken oldu. Allah benim de anneme uzun ömürler, sağlıklı uzun ömürler
Amin.
Amin, amin
Amin.
versin.
annelerimize.
Ve bunun yerine koyabileceğimiz arkadaşlar hiçbir şey yok. Çünkü bizim, biz evlatların anne bağı daha o rahme düştüğümüzden itibaren başlıyor.
Evet.
Anne o yüzden başkadır, başka bir duygudur. Yani e, her ne kadar evlatlarımız olsa da, çocuklarımız olsa da annemizin yanına, yanına gittiğimizde üç yaşında çocuk oluruz her birimiz. <sighs> O yüzden de e, Ebru'ya sabırlar diliyorum. Annesine de Allah rahmet eylesin. <clears throat> Rabbim bundan sonra yapılabilecek en güzel şey annesi için dua etmek olacaktır.
Amin. Amin. Amin.
Evet.
Dualarımız kabul olsun. Allah rahmet eylesin. Ebru Gündeş'e sabır diliyorum. Ben Ebru Gündeş'e e, cenaze töreninde yeteri kadar dostlarının eşlik ettiğini düşünmüyorum. Sanatçı dostlarının, ünlü dostlarının. E, gözüm e, Acun Ilıcalı'yı aradı mesela. E, İbrahim Tatlıses'i aradı. Serdar Ortaç'ı aradı. Yaptığı yanlışlara rağmen her seferinde affettiği çok eski kadim dostu Serdar Ortaç'ı aradı. Ve daha pek çok ismi aradı. Yoklardı, e, göremedik. E, işte acı gününde yanında olması gerekir. Dostsan yanında olman gerekir. Ne olursa olsun. Hepinizin özel uçağı var. Atlayın gidin. Ne var yani? Niye gitmiyorsunuz? Neden yalnız bırakıyorsunuz? İyi gününde herkes herkesin yanında olur zaten. Ee, bunu söylemek istedim. Bir de o korumalar, aman Allah'ım yahu. Cenazede cami avlusunda korumaların ne işi var? Niye Ebru Gündeş'in etrafında, Ebru Gündeş annesinin tabutuna doğru giderken o koruma dört tane beş tane önünde arkasında, bunlara hiç gerek yok.
Koruma mı vardı?
Evet, dört tane beş tane koruma. Koruma. Yani tamam, refakat eden bir beyefendi var. Ee, bir de e, Polat var zaten. E, o korumalar filan, bunlar hiç tasvip etmediğimiz görüntüler. Böyle bir ortamda olmaması gereken görüntüler. E, başsağlığı diliyoruz. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Allah rahmet eylesin.
Birçok isim de çelenk göndermiş zaten. Gelemeyen isimlerdi.
Ama niye gelemediler?
Ama
Vallahi ben gidecektim de burada programımız vardı. Yani yoksa ben e, gidecektim açıkçası da yetişemezdim. Program bitimine denk geliyordu.
insan böyle anlarda anlar dostun düşmanını.
Böyle anlarda.
Öyle tabii.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Önemlidir yani.
Cenaze ve düğünlerde dosta ihtiyaç vardır. Anlatabiliyor muyum? Eğer zaten oralarda bulunmuyorsan sen dost değilsindir.
Evet. O öyle tabii yani neşeli gününde, mutlu gününde özellikle pek aranmaz da o zaman gelen çok olur. Pasta yemeye, baklava börek yemeye, yemek yemeye, düğün, düğüne yani eğlenmeye. Ama acılı günde acı paylaşmak çok önemli ya. Yani ta- telefonla da olur, dediğin gibi çelenkle de olur ama samimiysen ve sana gerçekten dostum diyorsa o, sen de ona öyle diyorsan gıyabında da olsa e, orada olmalısın yani ne şekilde olursa olsun orada olmalısın diye düşünüyorum ben. Ben Bodrum'daydım, ben İzmir'deydim, hadi be.
Bunlar bahane.
Nerede olursan ol.
Bunlar bahane.
Yani.
Yani hasta olmadığın sürece.
E öyle tabii yani.
Ebru Gündeş'in sanat dünyasının en yakın dostu kim? Ya da var mı öyle biri?
Olmaz olur mu canım yani?
Vardır. Tabii ki var.
İbra- İbrahim Tatlıses'le arası çok iyi.
Yani çünkü sanat dünyasında dostluk yok deniliyor ya hep, bu çok telaffuz edilir.
Ya
Sanat dünyasında dostluk olmaz. Herkes birbirinin ayağına çelme takmaya çalışır denilir ya hani.
Ya şimdi, şimdi tabii ki sanat dünyasında dostluk olmaz ama e, arkadaşlıklar olabiliyor.
çok iyi arkadaşları var.
Şimdi dost kavramı çok farklı bir şey Didemciğim. E, biz kime dost dediysek, kimi içimize aldıysak e, arkamızdan ilk fırsatta onlar hançerlediler bizi. Hiç olmadık bir şeyde. Yani bazen de insanları böyle hani içine, hayatına aldığın zaman da büyük bir sorumluluk ve misyon yüklüyorsun aslında. Anlatabiliyor muyum? Çünkü e, o zaman açık hedef haline geliyorsun o insanlar için. Ben de bu hataları çok yaptım zamanında. Ebru burada açık hedefe gelmemek için bir kabuk oluşturmuş.
Hmm.
Doğal olarak. Yani hangi birimiz, yani e, düşünsene e, içimize aldığımız insanlardan hançeri yemedik.
Ki, ki Ebru Gündeş de yedi hançeri.
Dost bildik. Yeni do yani yeni dost almıyor.
Yedi tabii canım.
Bak Ebru Gündeş'in dostları otuz yıllık arkadaş dostlarıdır hala.
Çalışma arkadaşı.
otuz yıldır görüştüğü insan. Yeni insan almaz artık daha Ebru Gündeş ki almasın da. Çünkü insanların niyetini bilemiyorsun Didemciğim. İnsanlar böyle bütün sevimliliğinle senin yanına geliyorlar. Bütün şirinliğiyle sana dost gibi görünüyorlar. O arada aslında onların yaptığı amaç ne biliyorsun? Senden malzeme toplamak.
Her türlü.
Sonra da malzemeyi topladıktan sonra da hop kendini sana minnetli hale getiriyor. Öyle dost olacağına yalnızlığı tercih ederim ben.
otuza
Olmaz olsun öyle dostluklar.
En güzelini yapıyor o zaman Ebru Gündeş
otuza düşen otuza düşen
En güzelini yapıyor tabii ki.
şimdi.
otuza düşen var mıdır hala ya kendisini o şekilde kullandıran?
Var var var.
Çok iyi niyet.
Var, bir tane karşınızda var.
Aa, yapma ya.
Karşınızda var, evet var.
Çok iyi niyet.
Peki reklam arası ardından buradayız.